Fiyatlar ikiye katlandı, doluluk oranı %16 geriledi. Özel üniversiteler pahalılıktan boş kaldı. Çok yüksek paralar talep ediyorlar. Çok yüksek bedeller talep ediyorlar. Öğrenciler de ekonomik anlamda sıkıntıda olan Türkiye'nin ekonomik gerçekleriyle parası olmayan insanlar da ne yapıyor? Özel okullara çocuklarını göndermemek için devlet okullarında tercih etmek zorunda kalıyor. Devlet okulları zaten özel okulları hani devlet eğitimi vermek zorunda. Barınma, eğitim, geçim, doğumdan ölüme kadar devletin sorumluluğu var. Burada özel okullar olsun hadi olmasın demiyoruz. Ama özel okullara mümkün mertebe yani özel okullar yerine devlet okullarına göndermek bence daha ekonomik, daha faydalı. Devlet burada kaliteyi artırması lazım. Özel okullar yarışa sokuyorlar. Devamlı işte çeşitli isim adı altında kıyafetli, yiyecekti, geziydi, oydu, buydu, şuydu. Adeta velilere para ağacına çeviriyorlar. Öyle değil mi? Çeşitli isimlerle adeta soyar gibi para isteyip duruyorlar. İnsanlar, veliler muzdarip bu konuda. İnsanların yani gelir kaynağı çok sınırlı ki. Almış başını gitmiş böyle hayat pahalı. İnsanlar nereden versin? Özel okullarda kendisini bir çek etsinler de o kadar yüksek fiyatlarla millete para ağacı görmesin kardeşim.